Değerli kardeşlerim, Esselamu Aleyküm. Sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin size de, ailenize de, milletinize de, ümmetinize de merhamet buyurup işlerinizi ıslah eylesin, sıkıntılarınızı gidersin inşallah. Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun ki bizi Müslüman yarattı. Kendisini tanıttı. Kitabına iman ettirdi ve okur kıldı. Bundan sonrasına da muvaffak eylesin inşallah. O kitabı çokça okuyup, Arapça bilmiyorsak kenarında mealler var, açıklamalı anlamı ve kısa kısa tefsirler var. Allahu Teala bizlere ne buyuruyor kitabında, ne diyor, nasıl bir kul istiyor, onu merak edip, ilgi duyup, okuyan, öğrenen ve gereğince amel eden bahtiyar kullarına dahil eylesin. Yolun yarısını iman etmekle inşallah yarıladık demek. Biz de iman ettiniz mi? Müslüman mısınız? Camiye geldiniz mi? Elhamdülillah kurtuldunuz demektir. Bundan sonra namazınızı kılar, zekatınızı verir, büyük günahlarda kaçınırsanız inşallah kurtulmuşsunuzdur. Çünkü kurtuluş için iman lazım, namaz lazım, zekat lazım hasreten. Adam öldürmekten, fuhuştan kaçınmak lazım, haram yemekten, başkalarının mallarını gizli açık bir şekilde haram olarak yemekten kaçınmak lazım. Dinin büyük günah olarak saymış oldukları hususlar, Peygamberimizin bir hadisi şerifine dayanarak söylüyorum. İçtenibu seb'al mubikat, helak edici 7 şeyden kaçının diyor, 7 tanedir. İslam'ın şartları derseniz 5 tane diyor. Zaten birisi iman, şehadet kelimesi getirmek. Buyurun aşk ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Yarısını kurtardık yolun. Bunda daim durur. 5 vakit namazı kılmamız gerekir. Çünkü namazsız Müslümanlık olmaz. Namazsız Müslümanlığı Peygamberimiz de kabul etmedi zaten. Bazı kabileler geldi, biz Müslüman olmak istiyoruz ama şart koşuyoruz, namaz kılmayacağız dediler. Kabul etmedi Peygamberimiz. Namazsız din olmaz dedi. Namazsız din olmaz, namazsız Müslümanlık olmaz. Bir adam ben Müslümanım diyor da namaz kılmıyorsa çok yazık, bilmiyor.
Ve sonra zekat vermek, Ramazan ayında oruç tutmak, gücü yetiyorsa, yol bulabiliyorsa, imkanı varsa hacca gitmek. Bunları yaparsa bir Müslüman, adam öldürmek gibi, anarşist teröristlik gibi, zina etmek gibi, Müslüman temiz, iffetli kadın ve erkeklere zina ediyor bilmem ne diye iftira etmezse, haram yemezse, faiz yemezse, yetim malı yemezse, bir de çok yaptığımız bir kötü huy var. O da büyük günahlardan sayılmış. Dedikodu yapmak. Çünkü toplumu bozar, kardeşliği öldürür, insanları birbirine sevmesi lazım iken sevimsiz hale getirir. Bunlardan kaçındık mı elhamdülillah kurtulmuşuz demektir. Değerli kardeşlerim, Müslümanlık çok kolay. Cennete gitmek de çok kolay. Çok kolay. Allah adamı olursunuz. Allah'ın veli bir kulu olursunuz. Hele de böyle bir zaman. Dinin unutulduğu, İslam'ın garip kaldığı, mekteplerde dinin öğretilmediği, tam tersine dinin aksine inkarcı, pozitivist, materyalist, Avrupa'nın felsefelerinin adam diye öğretildiği, çağdaş uygarlık seviyesi diye dinsizliğin anlatıldığı bir zamanda, çarşı pazarda devletin şeriata aykırı işlere karışmadığı, herkesi kendi haline bıraktığı bir zamanda, sokakların bozuk, çevrenin bozuk, mektebin bozuk, iktisat, ekonomi kurallarının bozuk, yerine göre sistemin bozuk olduğu bir zamanda Cenab-ı Allah'ın sizi her an gördüğünü bilip, her yaptığınızı onun rızasını gözeterek yapmanız, Allah'ı hiç unutmamanız demektir. Evliyalık budur işte. Evliyalık Allah'ı unutmamaktır. Bir iş yaparken Allah nasıl yapmamı istiyor, öyle yapayım demektir. Onun için bilmek lazım ne yapacağını, Allah'ın istediğinin ne olduğunu bilmek lazım. Ne istemiyor bilmek lazım. Bu ilmi anlatan akaid fıkıh kitapları, bunları okumak lazım. Dersini yapmak lazım. Bir üstadı bulmak lazım. Bir hocanın dizinin dibine oturmak lazım. Bir sürü yapacak işlerimiz var. Bunları yapan bir insan bu zamanın evliyasıdır. Evliya demek havada uçmak, suda yüzmek demek değildir. Böyle kerametler yok değil, vardır. Böyle de geçmişte görülmüştür. Zamanımızda da vardır. Duyuyoruz.
Allah Celle Celaluhu veli kullarının bir kısmını açıklamıştır. Herkes bilir. Abdülkadir Geylani, Şah-ı Nakşibendi, Halid-i Bağdadi, ne bileyim Hacı Bayram Veli, Yunus Emre. Bizim zamanımıza gel, bir sürü var. Şimdi ben sayarım. Dersiniz ki ya sen tanıdıklarını saydın da benim hocam da öyleydi. Onu niye saymadın diye bana gücenirsiniz. Hiçbirisini saymayalım. Ama ben şu yaşıma kadar kaç tane velinin elhamdülillah ellerini öptüm. Yani geçmiş asırda vardır da bu asırda yok mu? Yani Allah geçmiş asırlara rahmet etti de bu asırı öksüz mü bıraktı? Evliyasız mı bıraktı? Haşa haşa. Biz bilmiyoruz. Belki komşumuz, biz bilmiyoruz. Belki akrabamız, adam yerine koymuyorsunuz. Biz bilmiyoruz. Şu gözünüzü açın, biraz dikkatli bakın, siz de görürsünüz. Bunların huzuruna vardığınız zaman içinize bir ılıklık gelir. İçinize bir İslam sevgisi gelir. Allah'tan bir haya gelir. Ya biz boş yaşıyoruz be. Ne olur şu bu gevezelik işlerini bıraksak, daha fazla Allah'a kulluk etsek diye kendi kendinizi kınamanız gelir. Gayret gelir. Ha bilin, işte siz bir evliyanın huzurunda oturuyorsunuz o zaman. Ya memleketinizde hiç yoksa gidin mezaristana, mezarlarındaki velileri ziyaret edin. Orada da yok diyemezsiniz herhalde. Allah dostlarıyla beraber olmak ne faydası var? Ve kunu ma'a sadıkın diyen Allah size emrediyor. Sadıklarla beraber olun. Ölü ya da diri demiyor. Sadıklarla beraber olun. İyilerle beraber olun. Kafirlerle olmayın. Dinsizlerle olmayın. Zalimlerle olmayın. Din düşmanı, Allah düşmanı, şeriat düşmanlarıyla yan yana durmayın. Terzi olsanız diyor kitaplarımız başını tıraş elbise dikmeyin. Berber olsanız başını tıraş etmeyin. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Zalimleri sevmeyin. Zalimlere meyletmeyin. Zalimlere güç kuvvet vermeyin. Yoksa فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ, sizi cehennem çarpar. Çarpmaz, beni üstadım, ben şeyim, beni hocam kurtarır. Hoca kendisini kurtarsın önce. Hem Allah düşmanını sev, hem dinsizliği destekle, sonra da hocam beni kurtarırdı. Hocam kendisini kurtarsın. O adam olsaydı Hazreti Muhammed'in peşini bırakmazdı. Onu sevenlerin peşini bırakmazdı. Allah'a itaat etme, Resulüne itaat etme. Ve bu insanları Allah'ın sevdikleriyle beraber, nimet verdikleriyle beraber yol al.
Siz sabah akşam bunu istemiyor musunuz? Her namazda. Bismillah, ihdinas sıratal müstakim değil mi? Fatiha'da okuyoruz. İhdina, bizi hidayet eyle, yönet kılavuzda nereye? As-sırat yola. Nasıl bir yol? Müstakim, istikametle, dosdoğru. Çünkü Allah'a giden yolun sağında, solunda, sağcı, solcu, eğri, büğrü bir sürü yol var. Her birinin başında da bir şeytan, bir deccal var. Sizi cehenneme çağırıyor. O kadar çok ki hele bu zamanda. Bırakıp da bu sağdaki, soldaki gayri mağdubi aleyhim veleddallin, gazaba uğramış ve dalalete düşmüş sapıkların yolunu bırakıp ihdinas sıratal müstakim, sıratallezine, öyle insanların yoluna ki en amte aleyhim, sen onlara nimet verdin. Bizi onlarla beraber yürüttün. Söyle arkadaşını, söyleyeyim kim oldun. Niye? Üzüm üzüme baka baka kararır. Kıratın yanında duran ya huyundan ya tüyünden ya suyundan alır. Körle yatan şaşı kalkar. Söyle arkadaşını, söyleyeyim kim ol. Yoldaşın kim? Yoldaşın kim?